Hey bekle. Ağın kaç santim?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Hey bekle. Ağın kaç santim?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Hey bekle. Beni metrobüse atar mısın?
Yok amına.
Hey bekle. Beni metrobüse atar mısın?
Yok amına.
Hey bekle. Adını vermeyecek misin?
Veremem. Verirsem şerefsiz.
Hey bekle. Adını vermeyecek misin?
Veremem. Verirsem şerefsiz.
Dur! Kimsin sen?
Yaramın başı.
Dur! Kimsin sen?
Yaramın başı.
Hey bekle. Kostümün çok güzelmiş.
Ben bu şekil giyinirim, şu şekil giyinir.
Hey bekle. Kostümün çok güzelmiş.
Ben bu şekil giyinirim, şu şekil giyinir.
Hey dur biraz. Benim hayatımı kurtardın.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Hey dur biraz. Benim hayatımı kurtardın.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.